Öğrencilerin %90'ı yanlış ders çalıştığı için başarılı olamaz. Ya da herhangi bir konuda eğitim almak isteyen insanların büyük bir kısmının başarısız olmasının sebebi de yanlış ders çalışımından dolayı. Bu öğrenciler tarafından keşfedilmesi zor ama öğretmenler tarafından da <clears throat> hemen yakalanması kolay bir konu değil. Genellikle çok basit görünen şeylerin arkasında teferruatlı bir bilgi ya da teknik yatıyor olabilir. Mesela silah çekmekten bahsetmek gerekirse, silah çekmek çok basit bir davranış gibi görünmesine rağmen silah eğitimi almış bir kişiyle normal vatandaşın silah çekmesi arasında en az 9 katlık bir zaman farkı ortaya çıkar. Bu neye dayanarak aklıma geldi? Ankara'da Kara Kuvvetleri'nde bir silah eğitimi almak zorunda kalmıştık. Sadece 3 gün boyunca şarjör çekeceğimizi söylediler. Yani sadece 3 gün şarjör silah çekilir mi diye ilk önce şikayet etmiştim. Ama sıcağın altında şarjör çekmekten elleri şişenler, sıcaktan baygınlık geçirenler, elini silahın şarjörüne kaptırıp etini sıyıranlar dahi vardı. Ama eğitim sürecinde gerçekten <laughs> normal bir vatandaştan 9 katlık bir süre farkıyla silah çeken donanımlı kişi olarak çıkmıştı arkadaşlarımın çoğu. Şimdi normal bir vatandaş silahı 3 hamlede çeker. Birincisi silahı ileri doğru doğrultur. Sol eliyle şarjörü çeker. Sağ eliyle silahı ileri iterek silahı hazır konuma getirir. Ama daha profesyonel kişiler ya da eğitim almış kişiler sol elini bir ray gibi tutarak sağ elini de bu raydan hızlı geçen bir tren gibi hareket ettirerek silah tek hamlede kullanıma hazır hale getirir. Sol elinizde elinizi kelepçe şeklinde tutarken silah tam bu kelepçenin içerisinden geçerken sol el kelepçeyi kilitler, şarjörü tutar ve silah ileri gittiği zaman otomatik kullanım hazır hale getirilmiş olur. Daha kolay göstermek gerekirse tek hamlede silah kullanıma hazır hale gelmiş olur. Normal bir kişinin 3 hamlede yapacağı hareket profesyonel bir eğitimle tek hamlede silah kullanıma hazır hale gelmiş olur.
I grip the slide with my thumb and my finger. From here, what I'm doing is I'm basically pointing towards my target and racking the slide.
Aslında çok basit görünen olayların arkasındaki bilgi ve tekniğin yatmasıyla profesyonelleşmesinin sebebi aslında eğitim alanında da geçerli. Ders çalışmaktan kasıt sadece masanın başına geçip defter kitabı açarak ders çalışmak gibi düşünülse de aslında dersin sonunda başarıyı kılan iki kaynakla sağlanabiliyor. Birincisi dersi alan kişinin ya da öğrencinin derse merakının uyandırılması ya da başarılı olabileceğine inandırılması.
Şimdi bu merak duygusunun uyandırılmasından başlayayım. Televizyon sektörü ile internetteki dijital dizi sektörü arasındaki bir ortaya çıkan bir uçurum var. Bu uçurumu ortaya çıkaran sebeplerden bir tanesi de en başarılı yapımı örnek vererek anlatmaya çalışayım. Mesela Netflix dizisiyle televizyon dizileri arasındaki bariz görünmeyen ama dikkatli bakılırsa yakalanabilecek bir ayrıntıyı söyleyeyim. Normal televizyon dizilerini açtığınız zaman ilk önce ekrana dizide oynayan kişilerin gerçek isimlerinin kim olduğu, yapımcısının hangi firma olduğu ya da yönetmenin kim olduğunun sıralandığı 2-3 dakikalık bir isim listesi önünüze düşer. Ama Netflix bunu yapmaz. Netflix çünkü şunu bilir. Dizi ya da filmi ekrana verdiği anda izleyiciyi ekranda tutabilecek ilk 2-3 dakika çok önemlidir. Onun için dizilerindeki oynayan kişilerin gerçek isimlerinin bir önemi yoktur. Dizinin en heyecanlı ilk 2-3 dakikası ekrana şak diye verilir. Eğer merak duygusu uyandırıldıysa ilk 5 dakikadan sonra gerçek oyuncularının isimlerinin kim olduğu liste sıralanmaya başlar. Nasıl olur da televizyon sektörü bunu göremez diye düşünebilirsiniz. Aslında Netflix'i çok başarılı kılan da gerçekten kişilerin merak duygusunu nasıl uyandırabileceğini keşfetmiş olmasından kaynaklanıyor ya da sağlıyor. Ya da başka bir örnek vermek gerekirse dil öğrenen kişilerde de kişinin başarılı olabileceğine ikna olması gerekir ki dili öğrenebileceğini ikna olsun. Eğer çocuğa direkt gramer bilgisi verilirse sıkılıp başarılı olacağını ikna olamayacağı için ilk 2-3 ayda elenecektir. Ama başarılı olacağını ikna olabilmesinin en basit yöntemlerinden bir tanesi de çok sevdiği ilk 2-3 tane, örnek vermek gerekirse İngilizce parçanın, şarkının sözleri çıkartılır ve direkt şarkı ezberletilir. Burada öğrenci ya da dili öğrenen her kimse hem şarkıya eşlik edip müzik dinleme ihtiyacını giderecek, hem şarkı sözlerini otomatik olarak ezberleyecek, hem de dili rahat bir şekilde konuşup şarkısını dahi söyleyebileceğini kendisi ikna ettiği için dilin geri kalan öğrenme sürecini çok kolay bir şekilde gerçekleştirecektir. Şarkı ezberleyerek dili öğrenmek, öğrenme sürecini çok daha hızlı ileriye götürür. Çünkü Beynin öğrenme yatakları birbirinden ne kadar farklı bir yöntem ortaya çıkılırsa beyin bunu çok daha rahat hafızasına atacağı için olabildiğince farklı durumlar hafızalarda yer edinir. Örnek vermek gerekirse kişi hayatında sadece birkaç defa ölüm riski atlatacağı için beyin bunu hafızasına çok hızlı kaydeder. Ama her gün yemek yediği için yemek yediği şeyleri hafızasına tutmaz. Çünkü olağan şeyler önemsiz ve kaydedilmeye değer görülmezken olağan dışı her durum kaydedilmeye değer görülüp yeni bir yer açılır. Her bir şarkı da ritmik olarak, söz olarak birbirinden farklı olacağı için siz bir şarkı ezberlediğinizde aslında beyinde yepyeni bir alanı zorunlu olarak açmış oluyorsunuz. O sözü ritmik olarak hafızaya kaydettiğiniz için diğer öğrendiğiniz kelimelerin çok daha rahat hatırlanabiliyor oluyor. Hem şarkıyı sözlerini öğrenmiş, hem de kelime dağarcığınızı genişletmiş, hem de günlük hayatın içerisindeki konuşma düzeyini bir şarkıyla yabancı dilinizi çok daha genişletmiş oluyorsunuz. Benim lisede İngilizce'nin aklıma kalan tek şey Barış Manço'nun toplumun çoğunun bilmediği Nick in the Shelter <laughs> parçası. Gerçekten İngilizce deyince aklıma gelen tek ilk şey aslında liseden aklıma kalan o. Öğrenme sürecini nasıl hızlandırabileceği ve başarının öğrencinin kendisine nasıl ikna edebileceğinden bahsediyorum. Ya da enstrüman öğrenmeye çalışan öğrencilerden bahsedelim. Buraya nereden gelmiştim? Eğitim alan kişilerin başarılı olabilmesi için ya kişilerde merak duygusu uyandırmanız gerekiyordu, Netflix'in yaptığı gibi, ya da ders alan kişilerin başarılı olabileceğini onları ikna etmeniz gerekiyordu. Şimdi enstrüman derslerinde de öğrencilerin ilk 2-3 ayda enstrümanı bırakıp pes etmesinin sebebi defalarca kulağı rahatsız eden ve etrafınızdaki insanların kapat artık şunu başımızı şişirme diye şikayet edecek sürekli o kulağı tırmalayan kötü sesleri çıkarmanız gerektiği için belli bir süre sonra öğrenci ya da enstrümanı öğrenen kişi başarılı olamayacağını düşünüp enstrümanı yarı yolda bırakır. Ama doğrusu benim kendi gözlemim şu. Enstrümanı öğrenmeye çalışan bir kişi yapılacak ilk şey en sevdiği 2-3 parçayı çıkartıp ezbere bir şekilde çaldırmak ve ezbere çalabildiği için birkaç tane parçayı ondan sonra zorunlu olan ve sıkıcı olan notaların yerini öğrenmek, belli bir aralıkta belli bir düzende çalmayı gerektirecek, efor gerektiren işleri de rahat bir şekilde yapabilip başka parçaları çalabileceğine de ikna olmasının kaynağı ilk başta ezbere çaldığı parçalardan ilham alması. Yani çok sevdiği parçaları ezbere çalarak kendini ikna eden bir kişi daha sonra çok sıkıcı gelecek diğer süreçleri de başarıp üstesinden gelebileceğini kendini çok daha rahat ikna edebilmesinden kaynaklanıyor.
Özetlemek gerekirse farklı sektörlerden ya da farklı eğitim metotlarından olabilir. Başarıyı yakalayabilmek, derste başarılı olabilmek için öğrencilerin ya merak duygusunu uyandırmak ya da onların başarılı olabileceğine ikna etmekten geçiyor. Aynı şey finansta da geçerli ama finanstan da örnek vererek <laughs> konuyu uzatmak istemiyorum.
Lived a man called Nick the Chopper, chopping wood's his game and making money, caring not for trees he blindly chops on, never to be married. He never washes, he never went to school. Nick the Chopper, chopping wood's his game and getting money. Doesn't care for life or even for a friend now. He's a dirty old man, Nick the Chopper. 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 Now, a very old man, he had decided to make his fortune. Nick the Chopper, chopping wood's his game. He couldn't stop it. He wants to cut down all the forest. The trees, they hated him. They made a promise, give him a lesson. Nick the Chopper, chopping wood's his game. He couldn't stop it. But as the story goes, he's beaten at his game. He's a dirty old man, Nick the Chopper. He's a dirty old man, Nick the Chopper. We're gonna kill you, Nick the Chopper. Strangle you with branches, Nick the Chopper. He's a dirty old man, Nick the Chopper. He's a dirty old man, Nick the Chopper. We're gonna kill you.